Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Yine yepyeni bir videoya ve Otobüs Simulator Ultimate'e hoş geldiniz efendim. Sefa ve şeref getirdiniz. Arkadaşlar bugün video başlığında da görmüş olduğunuz üzere altımdaki bu kirler içinde olan yıkamamış olduğum otobüsümü satacağım inşallah. Bir girelim, otobüsün değerini öğrenelim. 39.5'a hemen satışa çıkarıyorum. Satışı gerçekleşirse %10 komisyon alınacaktır. Oyun burada bile bize koyacak. Belli. Şu anlık 39. Abi ben bu fiyatı satarsam ben bir sikim alamam ki. Tövbe yarabbim. Girelim bakalım arkadaşlar. Otobüslere de bakalım. 140, 108. Baksana abi adam 70.5'a koymuş. 108 bin olmuş. Vay anam babam vay. Abi çok pahalı ya. Bomtap 59'a koymuş, 71 bin olmuş. Arkadaşlar ben ucuza mı sattım nettim ya. Eğer bir düşünceniz varsa ucuza sattıysam yorumlarda ucuza sattın deyin. Vallahi bak kendi kendimi döverim ha. Bilmiyorum abi çünkü bilmiyorum. 112 bin. 45'e gitti diyelim. 16'da bende var. Biz kim alamıyoruz. Aynen. <laughs> Allah. Aa, bunu alırız ya. 0303 Otomorsan. Alırız var. Bunun 97 buçuğa man alsaydık keşke ya. Allah'ım sen beni neylerle sınıyorsun ya Rabbim. 100 bine Setra'da güzel. Allah. Adamlar beleşten koyuyor. Ha 89 bine var. Diyorsun. Diyorsun. Daha 39 binde. Tabi daha bir saati var da. Fiyatını yükseltsek mi arkadaşlar ya? Hı? Ne diyorsunuz? Fiyatı yükseltelim mi?
Bilmiyorum abi. Ben bu haldeyken acaba sefere çıkabilir miyim? Acaba. A73 bine var. Bu araba neyi bilmiyorum. Gram. Zerre dahi bilmiyorum. Abi bu arada bak o adam çok ucuza koymuş. Yani helal olsun. 97,5 man var. Allah. Aa, 403 mü lan o? 404 mü? 403 mü? Yapışkan mı bu amına koyayım? 89'a ama daha 12 dakikası var. Bu 100.000 olur. 84'e var. Daha 15 dakikası. Abi be. 16, 15, 2016 modeli 153, 2011'i helal olsun. Benim arabanın bir düşüğünü adam 37 bine satıyor. 2023'ü 264. 2017 model MCI 151 bin. Güzel ya. Bu araba kaç model abi? O yazılmıyor ya. O yazmıyor yani. 2023'ü 205 bin. Her neyse otobüslerime git. Aba satışta diye kullanamıyoruz. Neyse arkadaşlar bu otobüsümüzü seçelim. En azından bu arabada şey vardı. Wi-Fi falan vardı. Hemen sizinle birlikte bir sefer yapalım. Lobide arkadaşlarla birlikte seferimize devam edeceğiz. Hemen yolumuza çıkalım. Ya Allah Muhammed. Arkadaşlar bu arada videolar öyle hemen günde bir gelecek diye bir söz konusu değildir. Gelecek diye bir şey yok. Videolar arkadaşlar 2 günde bir, 3 günde bir atacağım. Haberiniz olsun. Abi araba çok kirli ya. Burası nere abi böyle? Git git bitmiyor. Adamlar oğlum buradan nasıl çıkıyoruz lan? Buranın çıkışı nerede amına?
Arkadaşlar bence ben çok siktir boktan bir yere girdim. Her neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar videolar 2 günde bir, 3 günde bir gelmeye devam edecektir. Her gün gelecek diye bir şey söz konusu değildir. Bunu söylemekte fayda var. Hemen arabamızı geri geri park edelim. Bu arada kargo simülatör hakkında yorumlarda bana sorular çok geliyor arkadaşlar. Size şunu diyebilirim. Arkadaşlar sorun, sormayın demiyorum. Tabii ki de sorabilirsiniz. Sizin de en doğal hakkınız. Fakat arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Fakat elimize bir bilgi ulaşsa, güncelleme hakkında bir bilgimiz olsa, sizlere ilk ulaşacak kişi ben olacağım tabii ki. Güncelleme hakkında bir bilgiler ulaşsa, bir duyum alsak sizlere hemen video çekerekten ileteceğim zaten, haberdar edeceğim arkadaşlar. O yüzden pek sormanın gereği yok diye düşünüyorum. Benim tahminimi söylüyorum. Net değildir arkadaşlar. Bakın kesinlikle altını çizerekten söylüyorum. Net bir söylenti değildir arkadaşlar. Ben kendi tahminimi, kendi yorumumu yapıyorum. Yılbaşında, yılbaşı günü veyahut yılbaşından sonra herhangi bir zaman güncelleme getirilebilir. Neler gelebilir arkadaşlar? Güncellemede çok güzel özelliklerin getirileceği apaçık belli. Oyun yapımcıları bize bilgi de vermiyorlar. Bilgi vermedikleri için arkadaşlar biz de pek bir şey diyemiyoruz. Ulan muavin sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Burada oturmuşsun milleti dikizliyorsun. Oğlum amına kodumun sala. Pisliğin çocuğu. Kalk da şu otobüsü bir temizle, kalk kalk. Salak mısın sen? Şu otobüsün halini görmüyor musun oğlum sen? Muavin ne diye var? Lan pişt, bana bak bana bana. İçimize giriyorlar Allah'ım. Lan bana bak bana. He, böyle ol. Oğlum ben seni yanıma ne diye aldım lan? He? Kelp oğlu kelp. Bu arkadaki Bayanlara, beylere kalk bir hizmet yap bakayım. Oğlum bak seni kovarım ha. Vallahi bak. Burada zorunlu durmuyorsun yani. Yani burada duruyorsan bir işin var. Kalk bu otobüs temizle. Hadi. Allah Allah. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bundan sonraki videoda çok güzel bir içerik ile, çok güzel bir yolculuk ile karşınızda olacağım. Lobiye girdim. Lobide güzeldi ya. İnsanlar kendi kendilerini alıştırıyor adamlar. Deneme yapıyorlar falan filan. Otobüslerini deniyorlar. Bu arada hemen bir otobüsümüzün satış durumu ne durumda? Ona bir göz atalım. Otobüsün fiyatı hala aynı durumda. Bence değişen bir şey de olmayacak diye düşünüyorum. Ne yaparız o zaman? Fiyat yükselmez ise 50.000 lira civarında para elime geçmiş olacak. Bu otobüsle sefere çıka çıka arkadaşlar parayı yükseltip bundan sonraki videomda yepyeni bir otobüsle karşınızda olacağım inşallah. Bu arada videoya girişte söylemeyi unuttum. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu yere sizin sayenizde geldim. Sizin elinizin emeğiyle geldim arkadaşlar. Hakkınız ödenmez. Çok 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 teşekkür ediyorum. Ne yapalım o zaman? Ana sayfamıza dönelim. Videomuzu burada sonlandıralım. Otobüsler cidden çok kirli. Ya yıkayacak yerler de bulamıyorum. O yüzden ne yapalım? Sağlık olsun arkadaşlar. Her neyse, tekrardan kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi izlemeler, iyi günler arkadaşlar. Goodbye amigos.